Smolyan'dayız. Yoğurt fabrikası. Anne yiyeceksin kaşarları ve...
Tereyağı bu. Bunlar da kaşar.
Ardino tarafından Dalca'ya doğru gidiyoruz. Baba şifalı suları buluyorsun maşallah be.
Dağdan geliyor.
Bir işkembe çorbası içeceğiz. Evet anne, nasıl çorba? Evet patron, seni tanıyalım, isim neydi?
Faik Rizaev.
Ne zaman kuruldu burası ilk?
seksendir buradayız. İşkembeci var. Normal.
Annemi de getirdim sırf çok güzel olduğu için.
Maestro.
Valla maestro yılların kurdu. Ellerinize sağlık, gene uğrayacağız. Bir sürü yeni bina var baba. Parakolovo parayı bulmuş. Bu ne yapıyor ya? Asenovo Krepos. Aa, güzel restoranta benziyor.
Ha.
Kale tam bu tarafta. Giriş noktasına geldik. Aykanma.
Bu sefer buradan gireceğim mi?
Anla.
Tamam gel.
Let's Go buradan herkese merhaba. Smolyan'dayız ve burada çok özel bir fabrika var. Yoğurt fabrikası. Aynı zamanda fabrikanın içerisinde bir satış mağazası var. Şimdi orayı çekeceğiz. Kaşar mı alacağız baba?
Kaşarla tereyağı alalım bak.
Alalım bakalım. Anne yiyeceksin kaşarları ve... Anla. Çeken kam ne fabrikaymış. Epey bir girişte otobüs gördük, tır gördük. Bulgaristan'ın her yerine taşıyorlar zannederim.
Her zaman geçerken
Kaç lira?
ucuz yani. Bak bak. Haydi.
Şey işte. Ama ha,
Bunu çeksene bunları.
Evet baba, kaşarları aldınız. Tereyağı da aldınız mı?
Aldık.
Bu tereyağı mı?
tereyağı bu. Bunlar da kaşar.
Bu da kaşar, hepsi doğal herhalde bunlar.
Ya tabii canım. Fabrikanın çıkışı.
Fabrikadan aldık. Bütün Bulgaristan'ı buradan da alıyor.
Tabii fabrika. Hepsi buradan da alıyor.
Tereyağı ne kadarmış?
Oho, çok güzel.
Bir kilo tereyağı on yedi, kaşar on beş.
Smolyan'da.
Alsak mı daha tereyağı?
yirmi.
Tereyağlar güzel.
Tamam.
Kaşar alsak mı daha?
Onlar on beşe iyidir.
Çünkü büyüdü çek.
Evet, kaşarımızı, tereyağımızı aldık. Şimdi fabrikadan çıkış yapıyoruz. İsmini de çekeyim arkadan, şuradan gözükürse.
Evet, Ardino tarafından Dalca'ya doğru gidiyoruz. Giderken çok güzel bir çeşme gördük. Buradan sularımızı dolduralım dedik. Baba, şifalı suları buluyorsun maşallah be.
Çok güzel bir su. Bu dağdan geliyor. Kayın ağaçlarının arasından geliyor. Bu çok güzel şifalı bir su bu. Kırcaali'den bana tavsiye ettiler. Onun için de bu çeşmenin yanına yakın durdum, su dolduruyorum. Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Herkese tavsiye ederim almasını gelmesini.
Şu güzel ormanları da çekelim. Kayın ağaçlarını çekelim. Çam ağaçlarını çekelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, çam ağaçları oldukça büyük, uzunlar. Çok doğal bir ortam var burada.
Karşı tarafta da köfte falan yapıyorlar bak orada.
Şurada mı?
Tabii.
Burada da köfte yapıyorlarmış.
Gayet güzel.
Ardino dönüşü. Şöyle yine Dalca'daki meşhur mekana, güzel bir restoran vardı. Aynı mekana oturalım dedik. Bir işkembe çorbası içeceğiz. Geçen geldiğimizde annem yoktu. Babamla, abimle içmiştik. Kış ayıydı o zaman tabii ki. Yazın da bir içelim bakalım. Dışarıda da oturmaya mekanları var. Beğenecek mi bakalım anne işkembeyi? Test et.
Buradan olur. İçerisi sıcak mı?
Da.
İçerisi serinse içeri şey yapar. Bundan var mı sana? Kolay gelsin. Şöyle senin işkembe çekelim.
Limon istiyor musun?
Limon çekelim mi?
Oho, limon güzel olur. İşkembeler güzel gözüküyor.
İşkembeler güzel. Ben de bir limon alayım.
Bunlar ne?
Baharatlar, sirkeli şey, hepsi var, sirke var.
Baharatları var, limon var, sirke var, biberler var.
Sarımsaklı sirke istiyor musun?
İstersen sarımsaklı atayım mı?
Onunla olabilir. Onunla alabilir biraz.
O zaman bir şey atıyorum sana.
Aha, biraz alabilirsin onu. Dalca'da işkembe çorbası içmedim deme anne.
Kartı kurtar.
Seninki de geldi. Eski değil mi? Evet anne, nasıl çorba?
Güzel.
Sizi foto da çekeyim birazdan buradan. Oho, maşallah, diplomat gibisin baba. Afiyet olsun anne. Nasıl, beğendin mi çorbayı?
Çok beğendim.
Oho, çok güzel çorba. Bak buradan iyi çorba bulamazsın. Burası ana nokta.
Çorba çok güzel. Çorbanın üstüne bak.
Evet patron. Seni tanıyalım. İsim neydi?
Faik Rizayev.
Faik. Faik Bey. Ne zaman kuruldu burası ilk?
Valla biz as sekiz sene sekiz senedir buradayız işkembeci olarak. Normalde eskiden magazin hani şimdi çorbacı, yemekhane sekiz sene
Hmm. Vallahi çok güzel çorbalar var. Öncelikle ellerinize sağlık. Bu kaliteyi bozmayın. Her zaman koruyun.
devam.
Annemi de getirdim sırf çok güzel olduğu için. Dedim seni de götüreceğim. Kışın gelememişti o. Dedik onu da götürelim. Vallahi güzel çorbalar. Ne diyelim, ellerinize sağlık. Müşteriler daha çok gelir buraya.
İnşallah.
Her zaman müşterilere tavsiye ederim diyorsun. Biz çok beğendik yani, çok memnunuz.
Kışın gelmiştik zaten, izlemişsin onu.
Bile, bile, bilemiyorum baba.
Ha, oradan tanıdın bizi zaten.
Or oradan tanıdım zaten.
Ustamız da güzel, usta da güzel yani.
<laughs>
Usta burada maestro.
Usta da güzel.
Vallahi çok güzel yer. Gerekli zaten. Üst gibi kurmuşsun sen tepeye buraya.
Aynen aynen.
Ortak nokta. Hani nereye gidersen tam kesişim noktası tepede. Güzel bir yer. Görüşmek üzere tekrar.
Çok sağ ol, çok sağ olun.
Uğrayacağız gene.
Eyvallah, gene buyurun.
Ustacığım ellerine sağlık senin de.
Usta, asıl, asıl usta burada bak.
Vallahi usta çok güzel yapmış çorbaları.
Eline sağlık, çok teşekkürler. Çorbaları
Şey babam zaten ben.
Ha, babam mı?
Maestro.
Vallahi maestro yılların kurdu.
Kurdu eyvallah.
Evet.
özellikle çorba içmeye geldim, getirdik hanıma. Dedim gel, işkembe çorbası çok meşhur dedim.
Ha, ben zaten kışın da söyledim. Birçok yerde işkembe çorbası içtim ama burada içtiğim işkembe çorbası çok farklı. Benim en sevdiğim çorba işkembe çorbası. Normalde de öyle. Ben işkembeciyim. O yüzden bilirim işkembeyi. Çok yerde içtim.
Varmıyorsa seni yapacak bir şey yok. Onları
Hadi bakalım.
oldu, çok teşekkür
Te-
Oldu, çok bir
ederim.
teşekkür ettik.
teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ellerinize sağlık. Gene uğrayacağız. Burası uğrak noktamız bizim.
Oldu.
Hadi kolay gelsin. Sağ olun. İyi günler. Evet, çorbalarımızı içtik. Patronla da konuştuk. Baba oğul çalışıyorlar.
Basıymış mı o?
Babasıymış. Usta babası. Çok güzel çorba yapıyorlar. Yani buraya geldiğinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Dalca'ya geldiyseniz bir işkembe çorbası için derim. Evet, Parakolovo diye bir bölgeye gireceğiz şimdi. Orayı da çekelim. Kaleye dönmeden önceki son köy burası. Parakolovo. Kaleye de on bir dakika yolumuz kaldı kısmetse. Evet, sağdan başlayalım. Evler var. Parakolovo'yu çekelim. Ne yapıyormuş bakalım. Oo, yeni evler var. Bir sürü yeni bina var baba.
Çok yeni bina. Ya ya.
Oho, hepsi yeni.
Burada çok yapıyor ya.
Yeni yapılaşmalar var. Parakolovo parayı bulmuş. Villaları dikmişler. Dikkat. Bu ne yapıyor ya?
Ne biçim kestiler? Ya süratli gelse birisi ne yapacak?
Girer. Otobüs ya, bakmıyor.
Vay ya ya. Döndü gene bu tarafa geliyor.
dokuz yüz metre sonra sola bir dönüş olacak baba.
Dönemeyecek.
Söyleyecek. yedi yüz metre sonra.
Yarım saat içindedir. Sen olacak,
Karakolova diyor buraya ama Asenovgrad'a bağlıdır. beş yüz metre kaldı.
üç yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
üç yüz metre sonra döneceğiz. Zaten gösteriyordur herhalde. Tabela vardır kale için.
Hadi dönelim. Yola döndüm.
Evet. Şöyle döneceğiz. Zaten orada kale tabelası var. Tahmin ettiğim.
altı yüz metre sonra sağa dönün.
Ha, böyle döneceğiz.
Bir bakalım.
altı yüz metre, beş yüz elli metre sonra sağa döneceğiz. Söyleyecek o zaten.
Nasıl?
Devam edelim.
Sağa dönün.
Sağa döneceğiz. Dere de var şurada.
altı yüz metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
Dere boyundan ilerliyoruz. Kaleye az kaldı. Yaklaşık olarak üç nokta altı kilometre var.
Güzel yerler var.
Güzel. iki yüz yirmi metre sonra üçüncü çıkışa gireceğiz. Yani bir nevi sola dönmüş gibi olacağız. Plovdiv, Smolyan. Ne yazıyor diğer tarafta? Pamporovo. Böyle geçeceğiz.
iki yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa gir.
Gerek mi?
Buradan dön. Böyle ilerliyoruz.
üç yüz metre sonra sola dönün. yüz elli metre sonra sola dönün. Sola dönün. Ardından sağa dönün. Sağa dönün.
G P S bulduramadı mı? Ne yaptı?
altı yüz metre sonra hafif sağa yönelin.
Bunlar da bence karıştırdılar kale yerine. G P S sapıttı galiba. Neyse ilerle bakalım, bu yol gözüküyor.
İleri devam ediyorum.
Aha. dört dakika gözüküyor buradan. Güzel de bir tane kule varmış. Neymiş bu ya? Böyle.
Sağa dönün.
Kilise herhalde. Sağa dönün diyor.
Buraya gidelim gidelim.
dört yüz metre sonra hafif sağa yönelin.
Kapalı.
G P S de sapıttı. Ama doğru gözüküyor şu an gittiğimiz yol. iki kilometre kaldı. Zaten tepeye tırmanacağız belli.
Bilme.
Şu tepede bir yerde o. Bak hatırladım ben.
Asino.
Bak zaten yazıyor.
Hafif sağa yönelin.
Asenovo Krepost.
Devam.
Devam. Hafif sağa dedi ama
Burası burası.
yok baba, yanlış yere girdik.
Öyle mi?
Sağ yöndü. Neyse altı dakika veriyor buradan da, uzattık. Ekstra üç kilometre koydu üstüne. Uzattık yolu.
Bizi çıkaracakmış başka yere. Ben de var burada.
Evet arkadaşlar, Asenovgrad Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Asen Kalesi'ne doğru. Son artık rampaya girdik. Bu rampanın sonunda kısmetse kaleye varmış olacağız. Yaklaşık olarak bir buçuk kilometre yolumuz kaldı. Şöyle etraftan biraz görüntü alayım istedim çıkarken. Rodop Dağları'na doğru tırmanıyoruz şu an. Haydi let's go.
Kapatabiliriz şimdi.
Kaleyi gördüm ben oradan yürüyorum. Konuşmanı bir şey.
Otel herhalde burası.
Herhalde.
Restoran diyor. Aa, güzel restoranta benziyor.
Ha.
Engin.
Şu aralara bak. Görmeye değer ya.
Değmez mi ya? Gezmek gibisi var mı?
Bunlar hepsi kaleden geliyor.
Hepsi kaleden geliyor. En çok turist çeken noktası burası zaten. Kale bir numara. Sonra manastır var aşağıda. Orası da bayağı bir turistik. Bu iki yer.
Oturma yerler falan yapmışlar yani güzel.
Evet, dinlenmek için yapmışlar. dokuz yüz metre kaldı. Kale gözüküyor buradan. Oo, çok güzel manzarası var ya kalenin. Süper, tam dronluk. Güzel çekimler olur orada. Vay be. Ne yap kaleymiş böyle be.
Duvarlar, duvarları da güzel baksana. Git git bitmiyor yol ya, bu güzelliğe bak. Güzel bir yere getirdin sen bize.
Tabii ya, baktık araştırdık.
Her yerin bir güzelliği var.
Hayatta bunlar kalıyor. Yeşillik yerlerde ilerliyoruz. Güzel bir Balkan yolundan güzel bir kale, tarihi esere doğru yolculuk.
Aa, bu çeşmeden alan bak su gelirken.
Tabii ki alalım. Burası çok güzel bir çeşme.
Bu ne ya? Hanım bu çok güzel çeşme. Buradan bu dağın suyu çok güzel.
Evet, kale tam bu tarafta. Az sonra çıkacak ağaçların arasından. Hep arkada kalıyor. Ağaçlar kesiyor görüntüyü.
Aa, bir yol tava bu Smolyan'a giderken bu kadar biz görmüştük.
üç yüz metre.
Hatta durduk yani yanında. Buradan Smolyan'a gidiyor. Buradan gideceğiz.
Evet, görüyorsunuz kale tam şurada.
Yayan gidiyorlar.
yüz elli metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Tamam. Teşekkür ederiz. Senin işin bitti. Aa, giriş noktasına geldik.
Evet.
Harika ama.
Ne yapacağız buradan gidelim mi?
Ana. Arabayı nereye koyacağız?
Burada araba koyma yer yok. Şuralara bir yere koyalım, yere çekelim.
Şuraya bir yere mi koysak? Var mı kaldırım?
Arkaya bakalım da.
Arkası serbest. Evet. Şöyle koysak?
Öyle koymak için yer galiba buralar.
Sekiz. Ya böyle koyacağız. Ya böyle. Ya böyle koyabiliriz. Tamam. Gel. Hiçbir şey olmaz.